Morning Productions.
Soğuk bi kış gecesinde tüm hislerim senin oldu. Solup gitmiş gözlerime gülüşünde çiçek buldum. Kaderime katip olan melek benim sendin demek. Gözlerine baktım ve en sevdiğim o rengi buldum. Anlattıklarımı anlayamaz beyinleriniz, çünkü yaşamadınız siz benim yaşadıklarımı. Hanımefendi kalbimin en orta yerindesiniz, çünkü öğrettiniz bana aşkın anlamını. Nedir ki aşkın tanımı sorsan seni gösteririm. Gösteririm beni benden alan koyu gözlerini. Nedendir hiç bilinmez sakınırım sözlerimi. En ön sıradan izleyin naçizane gösterimi. Islanmış o saçlarını izlerim ben kırarak bu dizlerimi. Ufacık bir bakışınla bağladın tüm hislerimi. Çektin aldın karanlıktan susturdun tüm sesleri. Sarhoş ettin gönlümü, sarhoş ettin beynimi. Soğuk bir kış gecesinde tüm hislerim senin oldu. Solup gitmiş gözlerime gülüşünde çiçek buldum. Kaderime katip olan melek benim sendin demek. Gözlerine baktım ve en sevdiğim o rengi buldum. Patlamaya hazır bomba gibi kalbin, dudakların dudaklarıma değdikçe alçalıyor benim frekans. Çimenlikten gökyüzüne açsam güneş sistemini, galaksiler senin kadar güzel olamaz. İçip içip saçmalamak benim işim. Karşındayken ne ayyaşım ne de keşim. Aşkı verdim peşin peşin uyumadım delirmişim. Dörtlüklere geçirmişim hislerimi peşin peşin. Peşin peşin almaz mısın çürüklere bakmaksızın göçüp göçüp gittiğimde yanımda olmaz mısın? Gül pembesi alyans yüzük parmağına çok yakışır, bu soğukta yorgun olup vücudumu sarmaz mısın? Soğuk bir kış gecesinde tüm hislerim senin oldu. Solup gitmiş gözlerime gülüşünde çiçek buldum. Kaderime katip olan melek benim sendin demek. Gözlerine baktım ve en sevdiğim o rengi buldum.